Ülkemizi gerçek hedefe, gerçek mutluluğa kavuşturmak için iki orduya ihtiyaç vardır. Biri vatanımızı kurtaran asker ordusu, diğeri ulusumuzun geleceğini yoğuran irfan, bilim, kültür ordusudur.
İnsanın en değerli varlık, sevginin en önemli güç, bilginin en yenilmez kuvvet, emeğin en yüce değer, eğitimin en, vaz- en vazgeçilmez hizmet olduğuna inanan ve her şeyin insanı sevmekle başladığını kabullenen eğitimciler olarak yeni bir eğitim öğretim yılına daha başlamanın sevincini yaşıyoruz. Başlangıçlar umut ve heyecan barındırır içinde. İlk kez okula başlayacak olan öğrenci, mesleğe başlayan öğretmen, çocuğunu okula ilk gününe getiren veli. Biz de sizinle her sene aynı heyecanı yaşıyoruz. Eğitim öğretim yolculuğumuzda aramıza katılacak her bir fert bize güç ve zenginlik katacaktır. Sevgili öğrencilerimiz, her biriniz farklı yeteneklerde, farklı özelliklerde birer cevhersiniz. Çünkü yapabileceğinizi biliyoruz. Sizlerden çok şey bekliyoruz.
İlköğretim davası insan olma, ulus olma davasıdır. İlköğretimin değerini her yurttaşa anlatmak ulusal bir görevdir.
Evet, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılındayız. Bizler Alparslan'ı, Fatih Sultan Mehmetleri, Atatürk'ü yetiştiren bir milletiz. Böyle bir milletin ahvadıyız. Tarihi misyonumuz çok yüksek. Mensup olduğumuz medeniyetin bize yüklemiş olduğu görevler var, misyonlar var ve bu misyonları tamamlamak mecburiyetindeyiz. Cumhuriyet bizden muasır medeniyet seviyesine yükselmemizi ister. Dolayısıyla ilimde, fende, sosyal hayatta en önde olmayı, en başa güreşmeyi bizler ister. Dolayısıyla çocuklarımızın bu donatıma sahip olması gerekmekte. Bu donatıyı verecek olan da siz değerli öğretmenlerimizsiniz. Öğretmenlerimizin görevi bana göre ilçe kaymakamı olarak benden daha ağır. Geleceğin temellerini atıyorsunuz. Geleceğin doktorunu, geleceğin siyasilerini, geleceğin kaymakamlarını, valilerini yetiştireceksiniz. Değerli veliler, öğretmenlerimizin görevi ağır ama bu görev bir o kadar da size düşüyor. Evlatlarımızla ilgilenmek mecburiyetindeyiz. Hayatı onlara tanıtmak mecburiyetindeyiz. Hayat pamuğa sarılı bir beşik değildir. Acısıyla tatlısıyla onlara yol göstereceksiniz. Maddi ve manevi olarak okulumuzun, öğretmenimizin yanında olmanızı istiyoruz sizden. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Artık okula gidiyorum. Kıyafetimi giydim, her şeyim tamam. Okul vakti geldi, Artık evde kalamam. Bum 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 bum. Ben kocaman oldum. Bum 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 bum. Artık okula gidiyorum. Bum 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 bum. Artık okula gidiyorum. Oyunlar oynuyoruz, çok eğlenceli. Bum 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 bum. Artık okula gidiyorum.
Senin çatın altında girmez kötü duygular, bilgi giren yerlerde kalmaz artık kaygılar. Her yerden daha güzel senin için burası, okul, sevgili okul, neşe, bilgi yuvası.
Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı, yay yay yay, Türkmen kızı, yay yay yay, Türkmen kızı, sen olar gökten kırmızı. Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı, hamur yoğurur Türkmen kızı, hamur da yoğurur Türkmen kızı, sen olar gökten kırmızı, çıkalım dağları aşağı, sen de korkma benden gizli, aman Ayşem yaman Ayşem, dağları başı duman Ayşem, aman Ayşem yaman Ayşem, dağları başı duman Ayşem.
İlköğretim haftası bu yılda neşeyle geldi güzel haftamız. Yeniden gönlümüze doldu güzel haftamız. Biziz onun amacı, biziz onun inancı. Başarıya varmada hep odur bize öncü. Ne sözü varsa bize olumludur, gerçektir. Çünkü onun dileği bizleri yüceltmektir. Ulusun gür sesidir. İlköğretim haftası en büyük ilkesidir. İlköğretim haftası. Okulumuza hoş geldin. Teşekkür ederim.